Yayınıma hoş geldiniz. HAMANEY'den Zengezur tehdidi. Zengezur'la ilgili tabii ki açıklamaları, İran'ın tutumu belli. Ama Sayın Erdoğan'ın özellikle Tahran ziyaretinde İran'ın aklı fikri Zengezur'daydı. Ne demek Zengezur Ermenistan'dır? Öyle bir şey yok Hamaney. Tarihi gerçeklikleri ve tarihi bilgileri iyi okumanı isteriz. Stalin'in bin dokuz yüz yirmide Azerbaycan'dan, evet öz topraklarından, kaynaklarda belli, yaşayan insanların anlattıkları da belli. O dönemde seksenli ve doksanlı yıllarda belgeseller var. Ama ne oldu? O toprakları Zengezur'u Stalin Türk dünyasını bölmek adına ne yaptı? Evet, Zengezur'u Ermenistan'a verdi. Stalin bunu niye yaptı? Tabii ki bir çırpıda bu çıbanı niye koydu? Türk dünyasını bölmek adına koydu. Türk dünyasını birbirinden ayırmak için yaptı. Ve şu anda İran'da Türk dünyasının birleşmesinden oldukça rahatsız açıkçası. Gerçekten istemiyorlar. TÜRKİYE ve Azerbaycan'ın birleşmesi demek, Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerinin birleşmesi demek. Bu çok anlamlı bir adım. Ve böyle olunca tabii ki İran şu anda Güney Azerbaycan'ın Türk olmasından ötürü de büyük bir korku yaşıyor. Böylelikle hep birlikte Ermenistan'ın toprak bütünlüğüne nakaratına giriyor İran. Neymiş efendim? Ermenistan'ın toprak bütünlüğünü önemsiyorlarmış. Yani Avrupa'ya, Haçlı'ya, Vatikan'a selam çakıyorlar. Bu nasıl bir iştir böyle? Hem din kardeşleri olan Azerbaycan'a karşı bu ne düşmanlıktır böyle? Biz bunu anlatınca hamasi nutuklarla birileri bir şeyler konuşuyor. Stalin, evet Stalin bu dönemde bunu yaparak Türk dünyasını bölmeyi ve kopartmayı seçti. Zengezur kaybedildi. Böylelikle bu çıban başıyla Türk dünyasından evet kurtulmak istedi Stalin. Stalin'in Türk dünyasına olan korkusu tek burayla alakalı değil. Hatırlayın, Tatarları sürgün ettiğini, Ahıska Türkleri sürgün ettiğini, Türklerden hep çekindiler. Hep çekindiler ama şimdi Rusya'sında bile Savunma Bakanı Şoygu bir Tuva Türküdür. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Rusya tarafından işgal edilen bağımsız bir devlet olan Tuva Cumhuriyeti'nin o dönemde, evet o dönemde işgal edilen ülkede bir Tuva Türk'ü babadan ve Rus anneden doğma birisi. Ama kendisi bir Türk asıllı ve şu anda Rusya'nın Savunma Bakanı.
Gerasimov, Gerasimov bir Tatar Türkü. Evet, yanlış duymadınız. Bir Tatar Türkü. Rusya'nın askeriyesi Türk asıllara emanet. Gördüğünüz gibi Rusya asker işini bile kendisi yapmıyor. Ne yapıyor? Türklere emanet ediyor. İşte burada da bunlar geçerli. Gördüğünüz bu karelerde, bu adımlarda bunlar geçerli. Türklerin arasında, Türk asıllarının arasında. Demek istediğim İran'ın fobisi de böyle. Güney Azerbaycan'dan çok çekiliyorlar. Zengezur koridorunun açılmasıyla Türk nüfusunun bölgede akışının sağlanmasıyla Güney Azerbaycan'ın kıpırdayacağını ve İran'ın yıkılacağını düşünüyorlar ve korkuyorlar. Bu korku da tabii ki İran'a nefret oluşturtuyor. Karabağ'da Azerbaycan askerleri Zengi, Zengilan'a yaklaşınca İran'ın devrim muhafızları da oralara girdi. Azerbaycan askerlerini püskürtmeye çalıştı. Azerbaycan gözü karartmıştı. İran'ı da vuracaktı. Büyük bir savaş ortaya çıkacak. Türkiye muhtemelen devreye girdi. İran'a dedi ki seni vururum, evine dön. Savaş kazanılmış, Azerbaycan zaferini kutlarken İran'a bir haller olmuştu. İran bir anda Azerbaycan sınırına giderek tatbikatlar yapmaya başlamış, gözdağı veriyordu. Aklınca Azerbaycan'ı sindirecek, bölgeye Ermenistan'ı geri gelecekti. Azerbaycan ve Türkiye durmadı. Türkiye ve Azerbaycan'da evet bir karşı tatbikat gerçekleştirdiler. Türkiye'nin SİHA'ları, İsrail'den alınan Harop füzeleri, hava savunma sistemleri, her türlü füze ve ekipmanlar, her türlü çalışmalar sağlandı. İran'ın bozuk ve eski kara silahları çok dökülüyor ve olası bir savaşta büyük bir yıkım yaşayacaklardı. Ama ne yapıp edip Azerbaycan'a gözdağı vermek istiyorlardı. Ve bunun sonucunda yemedi paçaları, tıpış tıpış geri döndüler. Daha sonra da anlaşma yoluna gitmeye çalıştılar. Ama hiçbir zaman samimi olmadılar. Zengezur deyince alerjileri, alerjiler oluştu. Yani Zengezur onların için bir kırmızı çizgi. Yani yıkılmalarını ve dağılmalarını sağlayan bir süreç gibi. İşte dedim ya, tatbikat adımları, buna karşılık da Türklerin karşı harekatı çok önemli bir yer etti. Bir de Karabağ elden çıkınca gayri resmi, gayri resmi ve yasa dışı nakliyeleri Ermenistan üzerinden Avrupa'ya ve dünyaya sıkıştıramadı İran. Burada da bir sıkışmışlık yaşadı. Malum ambargolarla inleyen İran'ın gayri resmi, gayri resmi yollarla ticaretten para kazanması Karabağ yoluyla da ne oldu? Aksadı. Bu durumda tabii ki Azerbaycan'ın yolda arama yapması ve birçok şeye de tepkiyi bundan gösterdiler. Ama korkunun ecele faydası yok. Türkiye ve Azerbaycan kenetli.
Evet, Sayın Erdoğan Hamaney ile görüştü. Hamaney Zengezur'la ilgili rahatsızlığını anlattı. Yani burada mesaj vermeye çalıştı. TÜRKİYE gerekeni gerektiği yerde yapacak zaten. Bu konuda hiç tereddüt yok. Gereken adımlar da atılacak. Türkiye'de bölgede askeri ve siyasal sosyal bir güç. İran kıskana dursun, biz yaptı mı en iyisini yaparız. İnsansız hava araçlarını bizden önce yapmışlardı. Ama şimdi bizim yaptığımız insansız hava araçları onlarınkinin yanında tarif edilmeyecek büyüklükte ve teknolojide dayanıklılıkta, tabii ki sonuç alıcı ataklarda. Evet, gördüğünüz gibi Hamaney, Zengezur Ermenistan'ın toprak bütünlüğüne dikkat ediyoruz. Zengezur'da bir değişiklik istemiyoruz dedi. Hamaney İran'ı, size ne? dokuz on Kasım Anlaşması'ndan haberiniz mi yok be İran? dokuz Kasım Anlaşması'na göre Ermenistan, Azerbaycan ve Rusya. Dış kapının mandalısın sen. Evet İran. Burada ne yapıldı bu anlaşmada uygulanmasa da anlaşma metninde Zengezur koridorunun Türkiye'den açılması Azerbaycan'a doğru, bu da önemli bir kriterdi. Ama ne oldu? Ermenistan iç diasporası, dıştaki diaspora, bir taraftan da Rusya'nın ikincilikli davranması, Laçin koridorundan dünya kadar silah sokup Zengezur'la ilgili durumu tamamıyla krize dönüştürmeleri de onların kötü niyetinin tezahürüydü. Evet, Zengezur'la ilgili durum çok önemli. Zengezur'un mutlaka açılması lazım. İran'ın buradaki isyanı bizi durdurmak için, lakırtıları bizi durdurmaz, tehditleri bizi durdurmaz. Rusya'nın bölgeye geri dönmesi ve Rusya'nın bölgede kargaşayı tabii ki besleyerek orada kalmak istemesi belirgin bir istek. Ama Azerbaycan, Rus askerlerinin görev sürelerinin uzamaması için bir evet görüş niteliğinde ve bu bölgede Ermenistan ordusunun çekilme açıklamasını da ihtiyatla karşılıyoruz. Bir gelişme görmeden tabii ki bir şey diyemeyeceğiz. Ama bizim isteğimiz orada işgalcilerin kalmaması, orayı Azerbaycan'ın sevk idare etmesi, yani Azerbaycan bayrakları altında bir Karabağ'ın olması. İşte geliyor Hankendi, geliyor Adere, geliyor Hocalı. Hepimizin isteği de bu zaten. Bir an önce oralara kavuşmak, bir an önce oralara kavuşup istediklerimizi sağlamak. İnşallah çok yeni ve konularla yeniden görüşeceğiz. Ve bu görüşmede de tabii ki e, Azerbaycan'ın yaşadığı, Azerbaycan'ın oradaki tabii ki birçok e, yaşadığı sıkıntılar, İran'ın yaşattığı zorluklar, bölgedeki gerginliği körüklemesi ve komşu olarak Azerbaycan'ı değil İran'ı, e, Ermenistan'ı görmek istemesi İran'ın sebeplerini demin anlattım. Birlikten güç doğar. Türkiye'nin yeni savaş teknolojisi, Azerbaycan'ın yüksek savaş gücü ve inanç oluştu mu önümüzde kimse duramaz. Yeni zaferler için yumrukları kaldırmaya hazır mıyız? Hazırız. Zengezur'u katmaya hazır mıyız? Hazırız. İnşallah çok daha güzel günlere. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.